Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere SketchUp V-Ray'de neon yazı yazmayı göstereceğim. Neon yazısı sizin iç mekanda ve dış mekanda farklı etkiler almanızı sağlayan bir kısım. Neon efektinde biliyorsunuz renkler geçiş yaparak, yani normal dağılımda doğal dağılım yaparak geçiş yapıyor. Yani kırmızıdan sarıya, sarıdan yeşile, maviye gibi renk dağılımlarını geçiş yapıyor. Bunda kullanacağımız bir eklenti var. U V, SketchUp U V eklentisi arkadaşlar. Bunu Extension Warehouse'dan indirebiliyorsunuz. SketchUp U V. Bunu yazdığınızda zaten iniyor. Install kurulum aşamasına bastığınızda kuruluyor. Bunu zaten defalarca bir milyon kez SketchUp kanalımızda ve YouTube kanalımızda anlattık. Diğer SketchUp plugin kısımlarını yazarak bunu bulabilirsiniz. Nasıl indireceğinizi arkadaşlar. Şimdi bunu neden kullanacağız? Biz buraya emissive kısmından ışık verdiğimizde bu emissive ışığının dağılımını bu SketchUp Türkiye üzerinde dağıtmamız gerekiyor doğal bir şekilde. Çünkü doğal bir geçilim, geçiş yapması gerekiyor. Yani kırmızıdan sarıya, sarıdan yeşile, yeşilden maviye, neyse işte artık nasıl bir geçiş yapacaksa o şekilde doğal geçilim yap, geçiş yapması gerekiyor. O yüzden bunu kullanmamız gerekiyor. Şimdi SketchUp V-Ray'i açıyoruz arkadaşlar. Toolbar'dan V-Ray sembolünü, V-Ray menüsünü açtım. En baştaki kısma bastım. En baştaki kısımdan güneşimi ve diğer kısımları kapatmam gerekiyor. Güneşi şuradan tıklıyorum üzerine, sağ menüden gelen kısımdan şuna kapatıyorum. Çark simgesine basaraktan environment kısmından da şuradaki tiki kaldırıyorum ki hem güneş hem background ışığı olmasın diye arkadaşlar. Şimdi bu U V eklentisini kullanmam için benim View'den, kameradan, standarttan tab ekrana gelmem lazım. View'den, kameradan parallel projection demem lazım ki güzel bir şekilde çalışsın. Yaklaştım yazıma. Hepsini seçtim arkadaşlar. Şimdi normalde ben buraya bir kaplama atamam gerekiyor. Yani emissive kaplaması atamam gerekiyor. Ayarlardan geldim. Ayarlar kısmından artı simgesine bastım. Buradan materyal kısmından emissive kısmına bastım. Buradan emissive kısmını, emissive kısmını şuradan sağa tıklayarak arkadaşlar, yani sol tıklayarak buradan gradient aracını seçtim. Gradient görüyorsunuz siyahtan beyaza, beyazdan siyaha doğru yaptığı bir geçiş var arkadaşlar. Bu linear kısmını, şuradaki black white kısmını arkadaşlar red, green ve blue yapıyorum. Gördüğünüz gibi neon'daki gibi buradan renk geçişleri olacaktır arkadaşlar. Şimdi benim e, emissive'im bu gördüğünüz gibi. Bunu aldım. E, Paint Bucket aracımla şuradan bunun üzerine bıraktım. Ama bıraktım ama tabii U V açısından U V olarak bunun tam üzerine oturmadı. Şimdi ben buradaki SketchUp Mapping Tool'u tıkladığımda şuradaki Damalı bayrağa gelip arkadaşlar şuradan bir şey yapmam gerekiyor. Mesela şuradan geldim. Şuna planar dedim. Bakın şimdi şurada bir U V texture kısmı var. Görüyorsunuz. U V texture kısmı kaplamanın nasıl oturduğunu gösteriyor. Yani burada örnek bir kaplama veriyor size. Bunu ben üzerine attığımda bakın kaplama böyle olursa ne olur? İşte sarıdan maviye, maviden geçiş, mesela kesikler var görüyorsunuz. Bu tam randımanlı olmayacaktır. Yani kesik burada bitiyor, burada başlıyor. Kesiliyor, tekrar bir daha başlıyor. Öyle değil. Siz sağ tıklıyorsunuz. Pardon, U V üzerinde tıklıyorsunuz. Sol tıkladınız. Model üzerinde sağ tıklıyorsunuz. Planar diyorsunuz. Bakın planar dediğimde ne oldu? Renk geçişleri oldu, görüyor musunuz? Yani doğal bir geçiş oldu. Bu geçişi aslında neon lambası olarak düşünebilirsiniz. Şimdi ben bu U V'yi kaydetmem gerekiyor. Ben bu U V'yi hafızaya aldım. Sağ tıkladım. Şuradan pardon tıkladım komuta. Sağa tıkladım. Save U V dedim. Bakın diyor ki bunu kaydettim ben diyor. Tamam. Kaydettiysen ben Emissive'e geçerim. Emissive'den bunu üzerine bırakırım. Bıraktıktan sonra bu plugin'e tıklar. Sağ tıklarım. Load U V, yani daha önce kaydettiğim U V'yi buraya aktar derim. Aktarır. Şimdi bakalım nasıl görünecek arkadaşlar. Arkadaki duvara da buradan, e, bir tane hazır kaplamalardan brick'ten şey atalım. E, kaplama atalım arkadaşlar. Şu veya şu. Şöyle. Bunu da Apply to Selection diyorum. Getirdim buraya. Ayarlarıma geldim. Şuradan interaktif diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçişli bir şekilde neon yazısı yazdı bana. Şimdi burada ayarlarıma gidiyorum. Emissive'den Emissive'in değerini artıralım. beş yapalım. Veya işte kaç olsun? yüz olsun. Gördüğünüz gibi arkadaki değerler de arkadaki değerler de bu şekilde, e, ışık değerleri görünüyor. yüz yaptığım için değer biraz gitti. Mesela şöyle yirmi değerine indiriyorum. Görüyorsunuz gibi maviler de geliyor. Bakın ışık değeri fazla oldukça değerler de kendini yitirmiş oluyor. Hani fazla ışık olduğu için şöyle iki değerine getirelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir neon lamba yapabilirsiniz. Bunu daha da güçlendirmek için arkadaşlar şuradaki lens efekti kısmına tıklıyorsunuz. Enable Bloom ve Glare efekti kısmını açıyorsunuz. Size değerini artırabilirsiniz. Bu şekilde görüyorsunuz. Bakın intensity değerini artırayım iyice. Burada neon lambanın daha güçlü olmasını sağlayabilirsiniz. Bunu beş yapalım. Bazen bu SketchUp Vray'de interaktif render'da hata veriyor. Şu stop butonuna basıp tekrar play dediğinizde bu etkiyi görürsünüz. Mesela bak stop butonuna basın. Tekrar etki şu şekilde. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu ayarlar kısmından. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Daha da güzel olması açısından şuraya şöyle yapalım.
Şunu kaldıralım şu şekilde. Şunu da View kısmından, Toolbar'dan SketchUp Obje, V-Ray Obje kısmından arkadaşlar. Burada bir ayar olması lazım. Ona bakıyorum. Light'larda, evet, V-Ray Light'larda. Şurada bunu hepsini Make Group diyorum. Şuradaki Mesh Light kısmına basarak bunu Mesh Light haline getiriyorum arkadaşlar. Bu Mesh Light haline getirdikten sonra ışık kısmından bu Mesh Light'ı bulabiliyorsunuz. Bakın otuz diyor. Buradan da renk kısmından isterseniz e, sıcaklık değerini, isterseniz soğukluk değerini ayarlayabilirsiniz. Mesela şöyle bir e, iyice bir sıcaklık değerine getirelim bunu. Şöyle şu şekilde altmış verelim. Tekrar View'den, kameradan, standarttan tab ekranına gidelim arkadaşlar. Ayarlardan şöyle bakalım. yüz diyelim, bakalım nasıl görünecek. Şöyle yapalım. View'den perspektif diyorum şu şekilde. Şunu bir durduralım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar alttaki ışığı da değiştirebiliriz. Ee, bu şekilde bir işlem, yani daha da güzel şekillerde bunu sokabiliriz. Efektler biraz geç geliyor çünkü interaktif render olduğu için biraz bekletiyorum, daha sonra geliyor. Alttaki ışığın da şuradan isterseniz rengini değiştirebilirsiniz. Yani size kalan bir özellik bu. Şöyle yaparak işte mavi olmasını veya farklı şekilde de bakın şimdi görünmüyor. Görünmemesi sebebi şu: interaktif render'daki hatadan dolayı. Tekrar start, start butonuna bastığınızda bu şekilde bir işlem olarak ön plana çıkıyor. Ee, burada dikkat etmeniz gereken SketchUp U V eklentisiyle ilk önce damalı bayraklardan SketchUp U V'yi tanıtmanız gerekiyor. Daha sonra e, kaplamayı üzerine attığınızda işlem başarılı olacaktır arkadaşlar. Yine bu kaplama kısmından emissive kısmına gittiğimizde şu değeri üçe indirelim bakalım. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem. Daha güzel işlemler yapmak için etrafı daha fazla aydınlatabilirsiniz. Şuradaki betonun, e, benim şu alttaki kalan yüzeyi göstermek için arkadaşlar buraya rectangle light'larla değişik işlemler yapılabilir. Mesela şöyle yaptığımızda şuradan mesela rectangle light alalım. Şu şekilde bir karşıya doğru bakalım. Şöyle baktığımızda şunu da Flip along blue diyerek buraya yerleştiriyorum. Move komutuyla bunu aldım. Şu şekilde aşağı indirelim arkadaşlar. Ayarlardan da bu Rectangle Light'ı Options kısmından Invisible diyelim. Şöyle şu şekilde onun değerini artıralım.
Tekrar View'den kamera standart top diyorum. Şu şekildeyken ayarlar kısmından bunu stop diyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki beton kısımlar görünüyor. Bunu biraz daha artırabiliriz aslında ayarını. Rectangle Light'ın ayarını. Bunu iki yüz diyelim. Şunu kapatalım. Şu nedense yukarı gitmiş. Tekrar bundan bir tane daha şuraya oluşturuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Move komutuyla şunu aldım bir tane. Şuraya koydum. Şuradan bir tane aldım. Şöyle bıraktım. Ayarlar kısmından şuraya geldim. Render Output'tan bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak işaretledim. Şuradan Denoiser'ı açarak Nvidia yaptım. Şuradan da e, CUDA diyelim. Şunu da aktif edelim. Render butonuna bastım arkadaşlar. Şuradan bakalım nasıl görünecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem. Şuradaki ışıkların buradan bir spot lamba etkisi verdi. Ee, ve render bittikten sonra zaten efektlere devreye gireceği için daha güzel bir şey ortaya çıkacaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem. Lens efektleri biraz artırmışız şunları ve size'larını gördüğünüz gibi bu şekilde opacity değerini biraz düşürerek bu şekilde bir etki oluşturabiliriz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunları kendi çalışmanızda siz de kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir işlem. E, derslerimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer derslerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.